Duy bizi. Ne işin var burada?
Başladığımı bitirmem lazım.
Emini alalım.
Hayır, ne kadar acımasızsın. Herkes ölecek bunu yapmazsak.
Öyle olsun, direnme.
Ne olur.
Veda et gözüne.
Dene.
Lut bu şekilde anlaşmadık.
Abi lütfen. Buna vaktimiz yok.
Kes sesini, seni
Abi durdur bunu. Abi,
Abi lütfen.
Kalbim her yer bulanıklaştı. Burun kanaması ve kaygı, bu baskı bana çok fazla. Daha büyük fayda başkası olabilseydim. Baba ne yapardın yerimde? Cesur oğlun olsaydı keşke. Lider neden ben seçildim? Keşke başka biri olabilseydim. Bir şey yapmam gerekli. Şu an bir şey yapmam gerekli mi? Kaçmalı, durmalı, söylesem arzumu, toparla kendini. Orada durun şimdi. Yeah! Sebepsiz saldırma. Gurur yapma, söz geçir hırsına. Pişiri basana.
Açınca şarj etmiyor bu arada.
Kamera niye Kamera niye bu kadar yukarıda? Bu mikrofon niye bu kadar yukarıda?
Neden acaba?
Terbiyesizler.
Uzun. Kim uzun? Emirhan uzun.
Jelly bean ister misin? Jelly bean, jelly bean.
Duy bizi.
Kayıt. Full kayıtta mıyız?
Şu an kayıttayız.
Yani şey, girerken bunu çarpacağım, bir şey mi söyleyeceğim?
Ha, kendince bir şey, seni yansıtan bir şey.
Kayıtta mıyız? Alo.
Şey yap. İyi günler. Benim adım Efe. Falan olur ya.
<laughs> Evet, mantıklı bu arada.
Ya kamu spotu.
Ben, ben...
Piç değilim ben, babam var benim bak.
<laughs> altı oldu.
yirmi beş yaşındayım.
<laughs> Başarılar dilerim.
Yarışmacı arkadaşlarıma
<laughs> Ben Efe. Label'ım. Bu kadar. Label'ım. Label değil mi? Aa, label değil. Yok, label C beşim o. <laughs> Able'ım. Able. Ableton. Tamam. Habil. Ableton. Able'ım. O yani Habil. Habil de değil. Merhaba, ben Efe. Habil'im. Adem'in oğluyum. Hepimiz Adem'in oğlu değil mi falan? <laughs> Kalbim. Ritmi yanlış yaptım. Sebepsiz saldırma. Gurur yapma, söz geçir hırsına, piç geri bassana.
Her bir ses çıkar, yer yerinden oynar ve barış. Ay. İnşallah yani. <laughs>
Hazırsın. Çekiyor.
Habil bitti değil mi?
Ah! Lütfen şekilde anlatma Habil lütfen. Hı hı. Habil lütfen. Yıllar sonra bu şarkıyı bir can işitirse şahit olur na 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 el ele. Bye. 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 Bye.